Artık biz padişah Allah ki... Allah yarattı. Siz kimsiniz bizi yaratıyorsunuz? biz yaratıyorsunuz? Allah sonra, yarattı. Vatandaşlar biz sizi yarattık. Bir şey söyleyeyim mi? Yani biz siz Bir şey mi? söyleyeyim mi? Sizin şu an burada var olmanızın sebebi beş vakit namaz kılan dedemin şehit olmasıdır. Bugün bugün değil. 15 sene evvel 15 sene evvel bu ülkede Hı. namaz kılmak memur için yasaktı. Allah'a şükür bugün yine söylüyorum bak parti değilim. Cuma namazı saati izni geliyor. Şimdi konuşalım. Arap alfabesiyle alakalı olan bütün kitaplara düşman olup Arapçaya yol açanlar ne yaptılar biliyor musunuz? Sen çok iyi biliyorsun. Koskoca Osmanlı arşivini ki dinleyin beni. Yo, bir, bir teze ülkenin, devam edesin istedim. Parantez açmasın. Bunu isterseniz tamamdır. Sonra konuyu geçer, yeni döneriz. Affedersiniz. Hemen not alın. Bakın yo, ben devam, neler söyleyeceğim. siz geri dönmeyin. Ben size İngilizlerle Mustafa Kemal'in bağlantısını anlatacağım birazdan. Dinleyin beni ama. Bu zihniyet bir ülkenin hafızası arşivleridir. Arşivleri kilo fiyatına Bulgaristan'a satmadı mı? Yeni? Osmanlı arşivleri kamyon kamyon balya balya. Ben paylaştım Facebook'ta. Balya balya gitti onlar Bulgaristan'a. Sonra Bulgaristan çok lüks bir Osmanlı arşivi yaptı onlarla birlikte. Kağıt fabrikasına satıldı. Böyle cahil bir zihniyet bu ülkeyi idare etmiştir. Bir dönemler. Şimdi Atatürk'ün Atatürk'ün din okulları açtığını söylüyorsunuz ya. Lütfen rica ediyorum Allah aşkına okuyun. İsmet İnönü'nün hatıralarını okuyun. O okulları niye açtıklarını anlatıyor. Köylerde ölüleri yıkayıp namazını kılacak adam kalmadı. Ölü yıkamasını öğretmek için okullar açtık, kurslar açtık diyor. Okul demiyor. İmam Hatip kurslara durumlar okullar değildir. Büyütmeyin ilahiyatlar gibi. İlahiyat çok sonraları Ecevi zamanında kuruldu. Atatürk zamanında kurulmadı. Bir dakika. İnönü diyor ki ölüleri yıkamak için biz adam bulamadık, onun için kurs açtık. Bakın hemen bir şey söylüyorlar. Efendim bu ülkede Kur'an-ı Kerim'i kim Türkçe meal yaptı? Atatürk emir verdi Elmalılı Hamdi yazıra değil mi? Bunu söylüyorsunuz. Ya da Buhari hadisleri Türkçe'ye kim çevirdi? Atatürk çevirdi. Kazım Karabekir'in hatıralarında, Kazım Karabekir'in hatıralarında diyor ki... ...bir gün Mustafa Kemal'de oturuyorduk, Elmalıoğlu Hamdi Hoca içeri girdi. Dedi ki ona, gel Hamdi Hoca gel, hele şu kitabı Türkçe'ye çevir de... ...bizimkiler hangi Arap saçmalıklarını iman etmişler görsünler. Bak Kazım Karabekir'in hatıralarında yazar bu. Okuduğunuz zaman neyin ne olduğunu ideolojiden çıkartıp daha kolay anlayabiliyorsunuz. Yazdım Karabekir'in hatıralarından bu? Aynen böyle diyor. Bir de okuyacağım. Lütfen okuyun. Peki, Lütfen okuyun. Hayır okuduğum şey. Hangi Arap saçmalıklarına iman etmişler görün diyor. Bakın şimdi. E, Atatürk'ü sevin. Ona tapın. Aşık olun. Aşağı. Hiç ilgilenmem. Demin beni yarattınız ya. Tapabilirsiniz de problem yok. Çünkü o dine argümanlar söyledim. Allah diyor ki, sevin, aşık olun. Bana ne? Hiç e, ilgilenmiyorum. Doğru. Yasak değil. Sevmemenin serbest olduğu gibi sevmek de serbesttir bu ülkede. Ancak gönlünüzde oluşturduğunuz Atatürk'ü değil, gerçekte olan Atatürk'ü sevin. Gerçekte olan Atatürk diyor ki, bu millet ikra bismirabbike saçmalığından kurtulmadıkça el yazmıyor. sakın yok demeyin. O zaman okuyun diyeceğim tekrar. Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan Atatürk'ün hatıraları. Sekiz cilttir. Bu tarafında bakın kitabın bu tarafında bugünkü harflerle yazılmış bu tarafında Atatürk'ün el yazması vardır. İkra Bismi Rabbike bir ayettir. O ayete saçmalık diyor Atatürk. Siz buna din adına bir şey yaptı diyorsunuz. Gökten indiği sanılan kitapların dokmalarıyla biz bir şey yapmıyoruz diyor. Biz ilhamımızı gökten gayipten değil hayattan alıyoruz diyor Atatürk. Dine inan. Allah hakkında bir şey demiyor. Allah yoktur demiyor. Ama dinleri saçma buluyor. Dine inanmadığını her yerde deklara eden Atatürk'ü nasıl oluyor da dindar yapıyorsunuz anlamıyorum. Atatürk'ü sevin ama Atatürk'ü sevin. Gönlünüzde yarattığınız Atatürk'ü sevmeyin o zaman zor oluyor. Atatürk ikra bismi rabbike Allah'ın ayetine saçma diyor. Hem de el yazmasıyla hem de Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan kitapta diyor. Ama okumadığınız için Atatürkçüler okumadığı için kafalarında oluşturduğu bir Atatürk. Sultanlar batılı güçlere bu ülkeyi sattı. Peşkeş çekti ya da buna benzeyen bir şey söylediniz. Sultan Vahdettin İngiliz gemisine bindi peşkeş kaçtı. Peşkeş lafını ben kullanmadım, yo, yo. kullanmadım. Ben söylüyorum buna benzeyen bir şey dedim. Çöküşü. En başta. Çöküşmeler. Biliyor musunuz? Minber diye bir gazete var. Kimin? Atatürk. Atatürk'ün bizzat kendi Minber. çıkarttığı gazete. Kaynak veriyorum. E, net tarihte de verebilirim. Bunu söyleyeceğim aklıma gelmediği için net tarihine bakmadım. Yazdığım kitapta vardı bu. 1917 yılında Atatürk, yani Mustafa Kemal Paşa, Minber isimli gazetede, Akaret, kendi gazetede Akaretler'de çıkarıyor. Diyor ki, Akaretler'de evinde çıkartıyor. Diyor ki, ben İngilizleri seviyorum. Düşmanlığım yok. Hasbel kader karşı karşıya geldik. Ben sizi seviyorum. Şimdi vaki olan Anadolu'da bir İngiliz işgalidir. Bu işgalde 1917 17 yılında vaki olan, olacak olan belli. Anadolu işgal edeceksiniz. Belli. Bu işgalde Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde İngilizleri seven paşalara ihtiyacınız var. Onlardan biri benim. Vali olarak beni kullanabilirsiniz diyor. O bir siyasi deneme Şimdi burada Atatürk İngiliz e, ne diyelim sempatizanı değil ama padişahlar mecburen İngilizlerle anlaşma yapınca diyorlar ki, bir önceki programda yine bir Atatürk'ü düşünce de Avrupa Bölge Başkanı'nda konuştum. Vahdettin bir İngiliz gemisine kaçtı gitti. Bu bir İngiliz hayranlığıdır. Öyle büyük cahilli ki bu. Vahdettin İngiliz gemisine kaçtı gitti diyenler acaba biliyor mu? Mustafa Kemal İngiliz'den aldığı vizeyle Karadeniz'e çıktı yola. O da İngilizlerden müsaade alarak çıktı. Atatürk'ün pasaportunda, pasaport tunda, izin kağıdında İngiliz subay John Godolphin Bennett'in imzası vardır. Çıkabilirsin diyor, gidebilirsin. Mustafa Kemal İngilizlerin izin alarak çıktığı Problem değil. Sultan Vahdettin İngiliz gemisine bindi gitti. Problem. Anlayın. Karadeniz, Ege, Marmara bir İngiliz suyu. İngiliz karası oraya adım at. Ayağını suya sokmak için izin alman lazım. E ama bir... Doğru mu?